Eğer film bitmeden atıştırmalıkların bitiyorsa bir parmağını indir.
Oo, hemen bitiyor, patlamış mısır.
Ne kadar Türksün testi.
Hay maşallah.
Eğer beşten fazla parmak indirirsen sen de bizden birisin.
Haydi bakalım.
Ama bahse girerim son soruda.
Biz Türk'üz kardeş.
Herkes parmak indirecek. Eğer iş makinesi izlemeyi seviyorsan bir parmağını indir.
Vay dayılar, o güzel ortam ha.
Eğer kapı çaldığında kim o sorusuna ben diyorsan bir parmağını indir.
Ne diyeyim, sen mi diyeyim? Allah Allah.
Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir.
Bunu Türkler yapıyor sadece. Yani siz yapabilirsiniz.
Eğer daha önce bir arabanın arkasına yazı yazdıysan bir parmağını indir.
Beni yıkama, bana götümü. Ne? Evet, bu oluyor evet arkadaşlar.
Eğer bitmiş şampuanı su doldurarak kullandıysan bir parmağını indir.
Çalkaladım. Daha fazla oldu. <laughs>
Eğer paylaş butonuna bastığında ilk sırada WhatsApp varsa bir parmağını indir.
Evet, ilk, ilk sıradaki kişi tahmin etsin.
Eğer döner yemeyi seviyorsan bir parmağını indir.
Döner sana söver. Bu kadar basit.
Eğer bakkaldan dönerken ekmeğin köşesini yediysen bir parmağını indir.
O çocuk ne yapıyor la, ağzına sokmuş. Tövbe tövbe.
Eğer hiç asker olmayı hayal ettiysen bir parmağını indir.
Biz Türk'üz kardeş. Zaten Türkler askerdir.
Yorumlara Türk bayrağı bırak ve kaç parmağını indirdiğini yaz.
Hay maşallah.